AFAD Afyonkarahisar İl Müdürümüz Sayın Mehmet Buldan stüdyoda bizimle beraber. Sayın Buldan, radyomuza ve AFAD Saati'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk Faruk Bey.
Yeni yılın ilk programında yine önemli konuları konuşacağız. İlk konumuz İl Afet Risk Azaltma Planı İRAP. Bu planın hazırlanma konusunda ilimiz geçen yıl İçişleri Bakanlığı tarafından pilot il olarak belirlenmişti. Ve e, bu planda son durum nedir diye soralım, e, söyleşmeye başlayalım.
Evet Faruk Bey, dediğiniz gibi bu yılın ilk programı, geçen yılda AFAD Saati programıyla her ay halkımıza ulaşmaya çalıştık buradan. Hem yapmış olduğumuz çalışmaları hem de afetle ilgili, depremle ilgili ve afet günüyle ilgili eğitimleri e, ve bunlarla ilgili faaliyetleri paylaşmıştık. Bu konuda da katkılarınız için tekrar size teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
E, İl Afet Risk Azaltma Planı ülke genelinde iki bin yirmi bir yıl içerisinde tamamlanması gereken planlardan birisi. E, afet döngü sisteminin ilk ayağını oluşturuyor aslında. Önce planlama ve hazırlık, e, afet sırası ve sonrası diye planlama çerçevesinde e, ve Sendai Sözleşmesi çerçevesinde on birinci Kalkınma Planı doğrultusunda ve dört sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesindeki Afet ve Acil Durum e, İl Müdürlükleri ve Başkanlığı'nın yapması gereken bir plan. Bu plan e, illerdeki afet risklerini tanımlayan ve azaltmaya yönelik strateji ve hedefleri belirleyen bir yol haritası aslında.
Hı hı.
Yani bu sadece İl Afet Acil Durum Müdürlüğü'nün ya da valinin yapacağı bir iş değildi. Geçen yıl İçişleri Bakanlığımız Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı tarafından yedi il pilot il olarak belirlendi. Biz diğer illerden farklı olarak e, JICA, Japon e, İşbirliği Ajansı'yla bu çalışmaya başladık Şubat ayı itibariyle. E, tabii hazırlarken e, paydaş kurum kuruluşlarının da bu plana dahil olması gerekiyor. Planın e, aşamalarından birisi de e, yapılacak risk azaltmaya yönelik belli kısa, orta, uzun vadedeki işlerdi. E, bunlar için de o paydaş kurumların bugüne kadar yapmış oldukları afet risk azaltmasına yönelik hem planları, programları ve yapmış oldukları bütün veri setlerine ihtiyaç vardı. Sağ olsunlar katkılarını sundular. E, plan çerçevesinde iki çalıştay gerçekleştirdik. Daha öncesinde bir anket çalışması yaptık. İlimizdeki afetlere bakış açısı ve ilimizdeki afet türleri nelerdir? Öncelikle işlememiz gereken afetler nelerdir? Bunlarla ilgili bir çalışma yaparak işlememiz gereken altı afet türü önümüze çıktı.
Hı hı.
Deprem, meteorolojik kaynaklı afetler, iklim değişikliği, taşkın, kent içi seller, e, yangın, e, Kütle hareketleri dediğimiz heyelan, kaya düşmesi e, ve çığ gibi. Bu noktalarda çalıştık. Buraya çalışırken tabii akademik destek de gerekiyordu. Üniversitemiz bu konuda çok katkılar sağladı. Üniversitemizin deprem araştırma uygulama merkezi ile gerçekten üzerinde hem akademik dil olsun hem akademik açıdan değerlendirilmesi olsun planımızın ve ilimizin depremselliği, ilimizde bugüne kadar e, meydana gelmiş afetler nelerdir? Ve bizim e, yine daha önce yürüttüğümüz bir proje vardı. Afet tehlikeleri haritama, haritalama e, ve duyarlılıklarının ölçülmesiyle ilgili bir çalışmamızdı. Bu kaya düşmesi, heyelan, çığla ilgili. İlimizde ne kadar e, alanda kaya düşmesi var, heyelan olma riski olan yerler, çığ olma e, riski olan yerler, Başkanlığımız, AFAD Başkanlığı'nın e, ARAS projesi dahilinde yürüttüğümüzdü ve daha sonra buraya entegre edildi. Bunları ortaya koyduk ve bunları bitirmiştik. Daha sonra afete maruz bölge alanları vardı. Onların sayısallaştırmasını yapmıştık elli iki noktada. Sonra otuz üç noktaya düştü bu risk azaltma çalışmaları neticesinde. D S İ burada çok katkı sağladı bize. Meteoroloji Bölge Müdürümüzün kendisine bizzat teşekkür ediyorum. Zaten e, bu yürütürken de bu işin başında Vali amcamız Mehmet Keklik vardı.
Hı hı.
Da, e, Valimiz Gökmen Çiçek, önceki valimiz Mustafa Tutulmaz. Zaten başta bu işle ilgili önemsediler. E, valimiz geldikten sonra Gökmen Çiçek, onun koordinesinde talimatlarıyla daha hızlandırdık. E, ve sonuç olarak biz e, yirmi dokuz Aralık itibariyle e, planımızı tamamladık. Plan iki çalıştaydan e, ibaret oldu. Bir G S P T analiz dediğimiz, hatta e, daha bilinen bir ismiyle SWOT analizleri olsun, üçüncü modülü oluşturan, ilimizin güçlü, zayıf fırsatları ve tehditlerini oluşturan.
Hı hı.
İkinci modülü tehlike ve risk belirleme ile ilgili en kötü senaryodan e, en e, düşük senaryo senaryoya kadar çalışmalar yaptık bu e, bahsetmiş olduğum afet türleri üzerinden. Birinci modül ilimizin genel bir profilini yansıtıyordu. Dördüncü modül ise iki yüz on beş eylemden oluşuyor. Yani beş yıl içerisinde bir amacımız var. Bir amaç çerçevesinde birleştirdik. E, amacımızı aslında söylemek istiyorum. Yani ilde bir amaç olarak on yedi hedef olarak belirlemiştik.
Buyurun. Hı hı.
E, afet risklerine ilgili aklınıza gelebilecek her türlü araştırma ve bunun kaynakları ve bunların bertaraf edilmesiyle ilgili e, ciddi bir çalışma gerektiriyordu ve bir başarı ortaya koymak gerekiyorsa bir amacın olması gerekiyordu. Bu amaca bağlı bir şekilde çalışmamız gerekiyordu. O doğrultuda çalışmalarımızı yaptık. Üstadım on yedi tane şey çıktı, e, hedef çıktı bu çalıştaylardan.
Hı hı.
Bütün kamu kurumlar, paydaş kurumlar, işte üniversitemizin diğer kurumların katkılarıyla geldiğimiz noktada bir amacımız yaşamın her alanındaki afet tehlike kaynaklarını belirleyerek Araştırmak, olası riskleri azaltmak, afetlerin neden olduğu kayıpları en aza indirmek, ilimizi afetlere hazır ve dirençli toplum haline getirmektir amacımız.
Hı hı hı.
Ve bu amaç doğrultusunda on yedi tane de hedefimiz var. Buradan kentsel dönüşümden tutun da işte afet sigortalarından afet kültürü ve iklim değişikliği kaynaklı afetlerle ilgili alınacak önlemler ve toplamda bir amaç, on yedi hedef, iki yüz on beş eylemden e, oluşmakta. Ve bu eylemde kim, ne zaman, ne sürede, neredeki e, risk var, onunla ilgili ne tür önlem alıp ne tür e, çalışma yaptıktan sonra afet riskini minimize edecek. Kurumları da belirledik. E, dün itibariyle de Sayın Valimizin onayıyla bu e, hazırlamış olduğumuz afet risk azaltma planı yürürlüğe girdi.
Hı hı hı. Evet. Kitap olarak da şu an elinizde tutuyorsunuz.
Burada tabii şu anda elimizde e, netice itibariyle bir yol haritasıdır, bir belgedir, bir e, faz bir dediğimiz aslında birinci versiyon dediğimiz bir çalışmadır, canlı bir e, e, plandır, revize edilebilecek durumdadır.
Evet. Hı hı hı.
Bunun beşinci modülü ise izleme ve değerlendirme. Biz bunu, bunu yaptık, bir kenara koyduk, tozlu raflara bıraktık diye bir durum yok. Bir web e, arayüzüyle başkanlığımız e, iki yüz on beş tane eylemi kim, hangi kurum yapıyor ve bunların altı ayda bir değerlendirmesini yapacak, altı ayda bir bunu sorgulayacak, ne aşamadayız diyerek bunun e, profilini çıkaracak, bunun karnesini çıkaracak e, izleme, değerlendirme modülümüz var. O yüzden kamu kurum ve kuruluşlarımızla biz bu şekilde çalışmalarımızı devamlı şekilde sürdüreceğiz. Zaten elimizde bu konuyla ilgili hem yatkın hem bize destek noktasında e, fedakarlıklarını, emeklerini esirgemeyen kamu kurum ve kuruluşlarının temsilcilerine, yöneticilerine çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Bu, bu noktada bu planı pilot il olarak e, bitirdik. E, e, JICA'nın da bu konuda desteği oldu sağ olsunlar. E, diğer e, bölge il müdürlükleri, bölge müdürlükleri de bu konuyla ilgili katkı sağladı. Bu süreç işte biz pilot iliz. Şu anda da Ege bölgesindeki diğer illerin de bu planı e, bir kılavuz dahilinde hazırlamaları için Eylül ayına kadar şu anda onların da e, deneyim ve tecrübe paylaşımlarıyla koordinasyonunu yapıyoruz, koordinatörlüğünü yapıyoruz.
Evet. Son derece e, önemli bir çalışma sahiden sizin şahsınızda tüm emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Sayın Buldan, İçişleri Bakanlığı tarafından geçen yıl afete hazırlık yılı olarak belirlenmişti ve birçok etkinlik gerçekleştirildi. Bu yıl ise İçişleri Bakanımız tarafından iki bin yirmi bir yılı Türkiye Afet Eğitim Yılı ilan edildi.
Evet.
E, Afyon ilimizde Afet Eğitim Yılı'nda ne tür etkinlikler yapılacak? Bunu da yine sizden öğrenmek isteriz.
Şimdi malumunuz e, Afet ve Acil Durum Müdürlüklerinin e, bir diğer görevlerinden birisi de halkı afet ve acil durumlara hazır etmek, dirençli bir toplum oluşturmak.
Yani risk azaltmada nasıl bir e, adım atmak çok önemli ise e, toplumu da bu tür afetlere hazırlama konusunda e, onları bilinçlendirmek gerekiyor. Bu noktadaki çalışmalarımızı e, yediden yetmişe e, taşımamız gerekiyor. Bu suretle iki bin on üç yılında e, Afete Hazır e, Türkiye kapsamında e, eğitim modüllerimiz vardı.
Hı hı.
Ve bu süreçte biz AFAD Başkanlığı olarak genelde e, on dört milyon insana ulaşılmıştı. İlimizde Afyonkarahisar'da ise dört yüz otuz bin kişiye temel afet bilinci ve farkındalık eğitimleri verdik. Ve bu e, kadar kişiye bu konuyla ilgili en azından afet ve acil durumda, deprem anında ne yapılması gerekiyor bunlardan bahsettik. E, geçen yıl malumunuz yine e, on iki tema içeren yine bir afet hazırlık yılı vardı. Orada da yine farkındalık eğitimlerimiz vardı. Vatandaşlarımıza bu noktada ulaştık. Bu yıl ise yine İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun talimatlarıyla AFAD Başkanlığımız e, afetlerle ilgili afet eğitim yılını ilan etti iki bin yirmi bir yılı.
yirmi bir yıl, evet.
E, bu süreçte de tabii e, daha geniş bir perspektiften hareket ederek e, sivil toplum ile daha yakın bir işbirliği ve ortak eğitimler düzenlemek, aile, okul ve iş yerlerine yönelik afete hazırlığın önemi, yaşam e, çevremizdeki e, riskleri, biraz önce bahsettiğimiz afet riskleriyle ilgili bunların bilinmesi ve bunlara karşı tedbirler alınması, afet ve acil durum, durum planları.
Hı hı hı.
Mesela bizim Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında aslında Türkiye'deki afet döngüsünü oluşturan tam planımız vardır. Afet sırasında uygulanan bu planların uygulanması ile ilgili vatandaşlarımızdan beklentilerimiz ve onunla ilgili bu planla ilgili e, o kendilerini bilgilendirmemiz. Yine malum evdeki afet ev planı, çantasıydı, afet sigortasıydı ve en önemlisi de Faruk Bey, afette ilk altı saat çok önemlidir. Siz ilk altı saati sıfırıncı dakika dediğimiz depremin oluş saatinden itibaren e, kontrol altına alabiliyorsanız ve onunla ilgili planınızı işletebiliyorsanız ve siz Allah'ın izniyle oradaki afeti e, çok rahat bir şekilde e, atlatabilirsiniz. Çok e, risksiz atlatabilirsiniz. Bunun için de aslında buraya varmak için toplumun her katmanına iniyoruz. Bu afete e, hazırlıklarla ilgili afet eğitim yılında. Mesela e, önümüzdeki hafta ilk önce Süleyman Soylu Bakanımızın e, koordinesinde, başkanlığında vali ve vali yardımcıları kaymakamlardan başlatılıyor.
Hı hı.
Bütün ilçelerde tabii oradan başlatılıyor.
İdarecilerimiz.
E, ve bu suretle biz afet müdürlükler olarak kaymakamlıklar koordinesinde, valimizin koordinesinde, diğer kamu kurum ve kuruluşlarıyla birlikte e, seksen üç milyona dokunacak şekilde eğitimlerimizi yürüteceğiz. İlimizde de yedi yüz otuz bin vatandaşımıza ulaşmayı hedefliyoruz.
Hı hı.
Şu anda çok çok şükür ki eğitim birimimiz bu konuyla ilgili çalışmalarını çok hızlı bir şekilde yürütüyorlar.
Çok güzel bir sayı Sayın Müdürüm.
Burada arama kurtarma noktasında temel arama kurtarma bilgisi, ilk yardım bilgisi, yangın bilgisi, e, K B R N dediğimiz kimyasal, biyolojik, radyolojik, nükleerle ilgili oluşan tehditlerle ilgili bilgileri içeren e, geniş bir eğitim profilimiz var. beş günlük sürecek eğitimlerimiz var. Hem bu konuda gönüllülerimizi de aynı şekilde bu eğitimler çerçevesinde diğer öğretmenlerimiz olsun, diğer kamu görevlileri olsun bu eğitimler çerçevesinde almış olacağız bu yılki eğitim sistemimizde.
Evet.
Yani işin şu bu sene iki bin yirmi bir yılını Afet Eğitim Seferberliği olarak ilan edildi ve o mantaliteyle e, bu doğrultuda bütün halkımıza dokunacağız, dokunacağız inşallah.
Hı hı. Evet.
Tabii bu pandemi ve Covid sürecindeki kurallara riayet ederek özellikle uzaktan eğitim, hatta geçen hafta da yine bu uzaktan eğitimle e, pek çok e, öğrencimize e, bu konuyla ilgili talep edenlere de ulaştık.
Tabii. Ve AFAD gönüllüleri bizim sıklıkla işlediğimiz konulardan. AFAD gönüllülükte ilimizin son durumu nedir? Eğitimler başladı mı? Devam ediyorum Sayın Buldan.
Şöyle e, tabii bizim e, geçen yıl yetmiş dokuzdu afet gönüllümüz. Bu sene biraz önce gelirken sisteme baktığımda bin beş yüz yetmiş olmuş.
Müthiş bir sayı.
Güzel bir sayı. Bu sayıyı şöyle e, tabii ki e, canlı tutmak lazım. Bu sayıyla ilgili aslında Afyonkarahisar ilimizde iki bin yirmi birde bununla ilgili özel bir çalışma da gerekiyor. Biz bununla ilgili projede hazırlıyoruz. Afet gönüllerimizi hem bu konuyla ilgili daha e, eğitimli hale getirmek, daha bizden beklentilerini ve bizim onlardan beklentilerimizi daha anlaşılır hale getirmek adına e, öncelikle ben bu bin beş yüz yetmiş e, gönüllümüzden şunu talep ediyorum.
Hı hı.
Bizim afet e, gönüllülük portalımızdan mutlaka uzaktan eğitimlerini tamamlasınlar. Çünkü üç aşamalı bir gönüllülük sistemimiz var. Temel e, noktamız bizim eğitim portalımızdan uzaktan eğitim, e, afet gönüllülük eğitim portalındaki eğitimlerini tamamlamalarını, tamamlamalarını istiyorum. Çünkü bunu tamamlamadan biz onların pratik eğitime geçemiyoruz. Çünkü e, hem bizim AFAD Başkanımızın kanalıyla sertifikalandırılıyor bu arkadaşlarımız, hem de her işte sertifika sonrasında kendileri de eğer dereceye girdirmişse ödüllendiriliyor.
Evet.
Bu bağlamda e, çoğu arkadaşımız e, giriyor sisteme, ben gönüllü oldum diyor, tamamen olay bitti zannediyor.
Hı hı hı.
Hayır, bir süreçtir bu.
Ama sürüyor.
Bu süreç dahilinde bu kapasitemizi hem geliştirmek hem kendilerinin bir afet gönüllüsü e, sertifikasyonuna tamamen sahip olmaları için öncelikle e, bu süreci tamamlamaları lazım. Bu sürecimiz e, bin beş yüz yetmiş kişiden neredeyse üç yüz kişi falan.
Hı hı hı.
Bunun çoğalmasını istiyoruz ve bundan sonra da Allah izin verirse, bir aksilik de olmaz ise e, kısa sürede bunların bizden beklentilerini biliyorum. Bana da çoğu zaman yazıyorlar, irtibata geçiyorlar. Bizim bir grubumuz var, WhatsApp grubumuzu genişletemedik ama bir başka noktayla kendileriyle zaman zaman da işte bir yarışmalar düzenleyerek birlikte oluyoruz falan.
Evet.
Fakat e, arkadaşlarımız çok bu konuda hevesliler, çok istekliler. İstekleri, azimleri kırılmasın. Kendilerine en kısa sürede dönüş olacaktır. Ve bizimle beraber Allah korusun bir afette e, birlikte o afetin üstesinden gelme çalışmasını yürüteceğiz. Özellikle benim onlardan istediğim, biz biraz daha ileriye dönük düşünüyoruz.
Evet.
Temel arama kurtarma bilgisi, ilk yardım bilgisine erişmeler için bizimle beraber devam etmelerini arzu ediyorum.
Hı hı. Ve eğitimlerini mutlaka E-Devlet aracılığıyla alsınlar diye.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Sayın Buldan, e, tam planı eğitimleri bugünün son konusu. Afet müdahale planının eğitimlerine ilişkin neler söylersiniz?
Evet. Şimdi tabii bu e, halkımıza yönelik eğitimlerimiz, halkımızın afet zamanı ne yapacağı, nasıl davranacağı ile ilgili bilgilendirmelerimizi yapacağız. Bunu e, bu konuyla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı ile yapmış olduğumuz protokol, Diyanet İşleri Başkanlığı yapılan protokol çerçevesinde e, eğitmenler vasıtasıyla ulaşılıyor. Bizim eğitmenlerimiz vasıtasıyla ulaşılıyor. Ama afet de kamu kurum ve kuruluşlarının işbirliği içerisinde, koordinasyon içerisinde vatandaşımıza e, nasıl afet sırasında yardım edeceği, nasıl oradaki afeti bertaraf edileceği konusunda bir e, plan olması gerekiyordu. iki bin on dört yılında e, önceki planlar revize edilerek yeni bir planlama, yeni bir konsept, yeni bir bakış açısı, yeni bir politika üretilerek e, bir plan ortaya kondu. Türkiye Afet Müdahale Planı. Onun da illerde e, yine yerel ölçekte planlar yapılması istendi ve bunlar yapıldı. Ve bunların tatbikatları yapılıyor.
Evet.
Afyonkarahisar tam plan dediğimiz afet planı ve bunun yirmi altı e, çalışma planından oluşan operasyon planları var. Bu yirmi altı operasyon planı ile ilgili de yıl içerisinde valimiz ya da valimizin başkanlığında her ay iki çalışma grubu ve destek çözüm ortakları ile birlikte masa başı tatbikatı, plan değerlendirme ve bu biraz geçen yıllara daha farklı bir şekilde artık bir kamu kurumunu ilgilendiren mesela sağlık çalışma grubu, tarım çalışma grubu, işte sağlıklı Sağlık İl Müdürlüğü, haberleşme çalışma grubu Telekom ya da B T K, Efendim e, bununla ilgili işte karayollarının çalışma grubundan sorumlu olduğu çalışma grupları var.
Hı hı hı. Çeşitli alanlarda.
AFAD'ın sekiz tane çalışma grubu var. Plan, operasyon planı. Çevre şehircilik hasar tespiti nasıl yapacak?
Hı hı.
Kaç potansiyel personelle ne tür e, senaryodaki ya da e, olabilecek bir afette kaç kişiyle çalışacak? Bütün ihtiyaçları analiz ettiğimiz bir çalışma programı hazırladık. Ee, e, Sayın Valimizin de zaten bu konuda hem bölge tatbikatı hem yerel ölçekteki tatbikat talimatları doğrultusunda da hem başkanlığımızın programları doğrultusunda da ilimizdeki kamu kurum ve kuruluşlarını, halkımızı dirençli ve her an afete hazır bir hale getirmek adına bütün planları işletiyoruz. Afetin döngüsünden bahsetmiştim. Öncesi TARAP planı kapsamındaki il afet risk planı artık Afyonkarahisar'ın elinde.
Hı hı.
Öyle veya böyle bir belgesi var. Bu belge geliştirilecek bir belgedir.
Bizim yayınımız sosyal medya aracılığıyla da yayınlanıyor.
Üniversiteyle de
İsterseniz gösterebiliriz Sayın Müdürüm.
evet. Evet. Bu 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 e, İRAP e, Afyonkarahisar planıdır. Bundan sonraki biraz önce bahsettiğimiz e, afet planımızdır ve daha sonra iyileştirme planımız ve bu planlar, bu ayakları tamamladığımız zaman Allah'ın izniyle e, yaşanabilecek bir afeti zaten risklerde azalttığımız zaman asıl amaç odur. Asıl amaç şimdi bu planımızın içerisinde, mesela İRAP planımız içerisinde ilimizdeki metruk binaların tespitinden tutun da e, ve tekrar yerleşim yerlere uygun mu değil mi, tekrar imar planlarıyla olsun, e, daha e, çeşitli bir şekilde biz orada hedefler koyduk.
Hı hı.
Kamu kurum ve kuruluşları bu hedefleri gerçekleştirdiğinde bir e, afet de yaşansa Allah'ın izniyle en az zararla atlatabileceğimize inanıyoruz. Şöyle ki ben bir örnek vermek istiyorum. Afyonkarahisar'ı daha önceki yıllarda biliyoruz. Geçmişteki sel olaylarını da biliyoruz. Yaşanmış olayları da biliyoruz. Elimizde kayıtlar da var. E, Afyonkarahisar'da e, Profesör Doktor e, Veysel Eroğlu Bakanımız geldikten sonra Faruk Bey ciddi manada bunlar azaldı.
Hı hı.
Yani sel olayları azaldı. Hem taşkın korumalar olsun hem de bu riski azaltıcı çalışmaları doğrultusunda olsun. E, bu şunu, şunu için örnek verdim. Siz öncelikli olarak riskleri azaltırsanız müdahale sırasında e, işte toplumun ne yapacağı, nasıl işte müdahale edileceğini daha e, az bir seviyeye çekmiş olursunuz.
Hı hı. Emniyetli e, hale getirmiş oluruz.
Emniyetli hale getirdiniz. Yani dirençli bir toplum hale getirmiş oluyorsunuz.
Evet. Çok doğru.
Bu bağlamda çalışmalarımız bu noktada sürdürülüyor.
Evet.
E, ben e, e, işin aslı e, öyle bir çerçevedir ki afet işi.
Hı hı hı.
E, siz e, Matruşka bebekler gibidir yani. Bir sorun çözdüğü zaman bir soruna çıkıyor.
Sürekli bir şey çıkıyor içinden, evet.
O yüzden biz planlarımızı geniş çaplı yapıyoruz. Kamu kurum ve kuruluşlarıyla beraber bu işin üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Halkımızı da bu işin içine çekerek bu işi daha iyi yönetilebilir hale getireceğiz inşallah.
Evet. Çok teşekkür ederiz e, Sayın Buldan. Yine e, son derece faydalı bilgiler aldık sizden. İlimizin en aktif ve en çalışkan e, kurumlarından birisi AFAD. Emekleriniz için çok teşekkür ediyoruz size ve son sözleriniz nelerdir diye sormak istiyorum.
Ben e, genel yayın yönetmeniniz Fadime Hanım olsun, e, İsmail Bey olsun ve size gerçekten Afyonkarahisar'da e, kamu kurum ve kuruluşların e, bu düzeydeki bütün toplumun katmanlarını ilgilendiren konulardaki duyarlı davranışlarla bizi bu şekilde vatandaşımıza e, kendimizi anlatma fırsatı verdiğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum.
Hı hı hı. Birinci yılımızı da tamamladık AFAD saatinde Sayın Buldan.
Evet.
Bu da büyük bir gurur.
E, o yüzden çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok sağ olun. E, ve sizden bir isteğim var.
Elbette.
Bundan sonra ki eğer e, bir türkü çalacaksanız yine bir Neşet'ten ya da Köroğlu türküsünü <laughs> talep edebilirim.
Tabii ki. Tabii ki.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Önümüzdeki ay başka bir konuyla yine AFAD saatinde sizinle beraber olmayı istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sevgili dinleyenler, afetsiz, huzur dolu, güzel yarınlar dileyerek AFAD saatini tamamlıyoruz.
Var olun.
Müdürümüzün e, isteği üzerine e, Neşet Ertaş'ın sesiyle veda edelim. Bu türkümüzde tüm AFAD çalışanlarına bizlerden armağan olsun. Haftaya e, değil bir dahaki aya görüşmek üzere diyoruz. Kolaylıklar diliyoruz herkese. Hoşça kalın.